Merhaba sevgili yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. sekiz on dört Şubat haftasını yorumlayacağız bu hafta ve tarot kartlarımızla da destekleyeceğiz. Bakalım bu hafta neler yaşayacağız. Bana ulaşmak isterseniz mucizemehan et gmail nokta com ya da mehanmucize Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu hafta e, pazartesi, salı, çarşamba sabahına kadar Ay Oğlak'ta olacak. Sizin karşıt evinizde gerçekleşecek. Yani ikili ilişkiler ön planda olacak. Aşkınız, aşk hayatınız, evliyseniz eşinizle ilgili gündemler, varsa iş ortaklıklarınız, yani her türlü ikili ilişkilerin e, ön plana çıkmasıyla başlayacaksınız bu haftaya. İletişim, sosyallik ve ilişkileriniz ön planda olacak. Salı günü e, Ay Plüto kavuşumu var. E, İlişkiler biraz sizi zorlayabilir. Duygusal beklentilerinizde yükselme olabilir. E, bu yükselmenin yanında tatmin olmayabilirsiniz. Bu yani o kadar beklentiniz yükselir ki sevdiğiniz insan sizin e, beklentilerinizi karşılayamayabilir. E, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi sabahına dek Ay Kova'da. Ee, bu ne demek? Gündeminiz para, finansal konular, bankalar, ödemeler, kredi, tazminat, nafaka gibi konular ön planda olacak. Bu arada çarşamba günü Ay Satürn kavuşumu var. Maddi olarak endişeli olabilirsiniz. Genel, genel olaraksa e, bu kavuşum depresif ve mutsuz bir ruh hali verir bize. E, mümkünse gereksiz yere e, ani kararlar almayalım o gün. Perşembe günü Kova burcunda bir yeni ay var arkadaşlar. Sizin sekizinci evinizde gerçekleşecek. Yani maddi konularla ilgili yeni bir dönem tetikleniyor. Aileyle olan para trafiğiniz, eş, eşle veya ortakla ilgili para trafiğiniz, bankalarla olan ilişkileriniz, kredi ödemeleriniz, belki yeni bir gelir kapısı olabilir bu. Ee, bu arada yeni ay ile ilgili başka bir şey daha söylemek istiyorum. Lütfen yeni ayda yeni herhangi bir şeye başlamayın. Sözleşmelere imza atmayın. Yatırım yapmayın. Yeni ayda başlanmaz arkadaşlar. Yeni ay hilal fazına dönüşene kadar, e, o ayın ışığı hafif hafif yansıyana kadar, yani yeni aydan iki buçuk gün sonra ancak yeni bir şeyler yapılırsa istikrarlı bir şekilde devam eder. Ee, hafta sonu Ay Balık'ta dokuzuncu evinizde maneviyatınız, hayata bakış açınız öne çıkıyor. Dünya görüşünüz, e, hayat felsefeniz <clears throat> gibi konular öne çıkacak. Bu arada <clears throat> notlarımdan da bir e, bakayım. Evet. E, bu arada cumartesi günü Ay Neptün kavuşumu sizi duygusal olarak oldukça e, zorlayacak arkadaşlar. Lütfen dengelenme ve şifalanma enerjisi içinde olalım. Dengede kalmaya niyet ediyorum diyerek cumartesi gününüzü geçirin. Biliyorsunuz pazar günü sevgililer günü, varsa sevgililerinizle birlikte, e, sevgilinizle birlikte vakit geçirin. Yoksa da sevdiklerinizle birlikte olmayı tercih edin. Şimdi tarot kartlarımız ne diyor? Değnek üçlüsü sevdiklerinize önem vermeniz gerektiğini söylüyor. Ee, yaratıcı bir gelişim ve iş başarısının da aynı zamanda önünü açıyor. Bakın çağların şifacısı enerji kartı çıktı. Gerçekten şifalanmaya çok ihtiyacınız var. Bunu da ancak sevdiklerinizle birlikte olarak yapabilirsiniz. Ee, tutkulu, maceraperest, kendinden emin, tez canlı bir ateş şövalyesi geldi melek kartlarımızdan. Ani gerçekleşecek bir olay sizin böyle e, her şeyi sık e, dok- dokuyup elemenize, e, en ince ayrıntısına kadar, detayına kadar inmenize e, sebebiyet verecek arkadaşlar. Lütfen her şeyi çok dikkatli düşünün. Aşk kartımız ne diyor? Dikkatli ol, evren sana işaretler gönderiyor diyor. Evrende senin spiritüel bir yol haritan var. Evren her gün yeni ve net aşk mesajları ile seni destekliyor. Evrene, enerjilere, meleklere güven. Şimdi onları dinle, gönül gözünle. Yolda gördüğün bir bebek, gökkuşağı, resimler, sayılar ve rehber hayvanlara dikkat et. Mesajlar her, her an her yerde diyor. Lütfen siz de birazcık farkındalığınızı yüksek tutarak bunları değerlendirmeye alın. Ee, gördüğünüz bir hayvan da bir rehber hayvan olabilir. Hiç görülmeyecek bir yerde görülmeyecek bir hayvan görürsünüz. Ee, gelin ve evinizde bunun araştırmasını yapın, nedir ne değildir diye. Bunlar hep size evrenin mesajları olacak bu hafta. İyi bir hafta geçirmenizi diliyorum. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.